Konumuz ülkemizin mevcut siyasal sistemi. Çözüm Partisi olarak ülkemizin mevcut siyasal sistemini doğru bulmuyoruz. Bu konudaki projemizi, önerimizi sizinle paylaşmak istedik. Şöyle ki, öncelikle siyasal altyapıyı düzenlememiz gerekiyor. Nüfusu 2000-3000 olan ilçelerimiz, nüfusu 1 milyonun üzerinde olan ilçelerimiz söz konusu. Her ikisini de kaymakamlar yönetiyor. Nüfusu 50 bin olan ilimiz, nüfusu 12 milyon olan ilimiz. Her ikisini de valiler yönetiyor. Bayburt ilimizde tek bir milletvekili seçiyoruz. İstanbul'un bir bölgesinde 25-30 milletvekili seçiyoruz. Bu nasıl bir seçimdir ki halk vekilini seçiyor ve sonra vekiliyle birlikte bu ülkenin sorunlarını çözsün. Ben inanıyorum ki Bayburtlular en iyi adayı tercih edip seçerler. Fakat 25-30 milletvekilinin olduğu bölgelerde ne adayı tanırlar, ne seçerken etkili olurlar, ne de seçilen vekil halkıyla bütünleşerek sorunları meclise taşıyabilir. Öncelikle seçim alanlarının daraltılması gerekiyor. Biz sitemizde detaylı izah ettiğimiz şekilde ülkemizi 172 vilayete, 172 valiliğe ve her bir ilin tek milletvekili olarak dizayn edildiği bir sisteme dönüştürmüş durumdayız. Buna göre 172 ilimiz ve 172 valimiz olacak. Dolayısıyla da her bir ili tek bir milletvekiliyle temsil ederek 172 milletvekilimiz olacak. Başta büyükşehirin ilçeleri olmak üzere nüfusu 400 bin civarında olan 172 tane il oluşturduk. Hatta büyük ilçeleri, Çankaya gibi büyük ilçeleri ikiye böldük. Bu tarzda halk seçtiği yöneticileri daha iyi tanıyacak, yöneticiler ulaşılabilir insanlar olacak, yöneticiler yönettikleri bölgeyi tanıyacak ve randımanlı bir yönetim tarzı ortaya çıkacak. Siyasal sistemimizin, önerdiğimiz siyasal sistemimizin ikinci ayağı siyasal partilerin taşra teşkilatlarının lağvedilmesidir.
Seçimler adayların tamamen bağımsız adaylar olarak yarıştığı bir sistemde gerçekleşmeli ki adaylar hür iradeleriyle, kendi güçleriyle, halkla bütünleşerek seçimlere girsinler ve özgür iradeleriyle kendilerini anlatıp toplumdan destek alarak milletvekili olsunlar. Siyasal partiler şu anda mecliste grubu olan partilerin tarzında olsun. Yani en az 20 milletvekili mecliste bir araya gelerek grup oluştursun, bunun adı parti olsun. Siyasi partiler bunun dışında olmasın. Yani siyasi partilere sadece milletvekilleri üye olabilsin ve grup oldukları zaman siyasi parti olsunlar. Bunun dışında dışarıda hiçbir güçleri, teşkilatları olmasın. Bu ne demektir? Bu aynı muhtarlık seçimleri gibi milletvekillerinin tamamen kendi birikimleriyle, kendi güçleriyle halka karşı aday olmaları, seçilmeleri ve seçildikten sonra da hiç kimseye boyun eğmeden halkın sorunlarını mecliste gündeme getirebilmeleridir. Bu seçim sistemi tam demokrasiye daha yakın bir sistemdir. Yani bugün muasır medeniyet dediğimiz ve ötesini düşünmediğimiz demokrasi uygulamalarında yeni bir uygulama, yeni bir çözüm tarzıdır. Bu şekilde bir demokrasi belki dünyaya da örnek olabilecek bir demokrasidir. Geçmişte insanlar tek başına kendisini ifade edemezken, tek başına iletişim araçlarını kullanamazken, tek başına topluma kendini tanıtamazken siyasi partilere, sendikalara ihtiyaç vardı. İnsanlar bir düşünce etrafında örgütlenip sonra kendilerini anlatabiliyorlardı. Şu anda bir tek insan dahi, örneğin benim gibi, topluma bütün düşüncelerini, bütün projelerini, bütün tasarımlarını sunabilmekte. Kitle iletişim araçları herkesin emrinde. O yüzden birikimli bir insanın bir siyasi partiye ihtiyaç duymadan dar bölgede kendini tanıtıp o bölgenin halkıyla bütünleşmesi ve seçilmesi gayet kolay. O yüzden siyasi partilere ihtiyaç kalmadığı kanaatindeyim. Yeter ki dar bölge sistemini kurabilelim. Üçüncü aşamada seçilen milletvekillerinin konumu. Bugünkü gibi küçücük odalara hapsolmuş, sadece liderinin sözünü uygulayan milletvekili tarzı yerine Valinin ve belediye başkanının önemli icraatlarını onaylayan, valinin atanmasında birinci derecede etken olan hem milletvekili seçildiği bölgede hem de mecliste tam donanımlı, yanında birkaç personelle çalışan, aracı, şoförü, koruması, danışmanları, teknik personeli olan ve yapacağı işlerde harcama bütçesi olan etkin, saygın, işlevsel bir milletvekilliğinden bahsediyorum. Milletvekilliğinin haysiyetini yükseltmeden, meclisin haysiyetini yükseltmeden siyasetin etkin, aktif ve öncü olmasını bekleyemeyiz arkadaşlar. Bugün ülkemizin sorunu siyasetin saygınlığını kazandıracak, işlevselliğini artıracak, gücünü artıracak, ne yaptığını bilen, nasıl yapması gerektiğini bilen milletvekillerinden oluşan bir meclis tasarlamak gerekiyor. Bu meclis başkanını da seçer, başbakanını da seçer, cumhurbaşkanını da seçer, seçtikten sonra yönlendirir, denetler ve en iyi şekilde çalışır, çalıştırır. O yüzden seçim sistemi yeniden dizayn edilmeden, seçim sistemi elden gözden geçirilmeden, seçim sistemi çağdaş veya çağın ötesinde yeniden tasarlanmadan bu ülkede siyaset liderlerin tekelinde, liderlerin güdümünde, seçilenlerin gücünü önemsemeyen, seçilenleri çalıştırmayan veya çalışacak olanları seçmeyen bir sistemden öteye geçemez. Biz Çözüm Partisi olarak zaten bunun için varız. Aktif siyaset için değil, siyaseti altyapısı düzgün bir siyaset olarak dizayn etmek, tasarlamak, bu konuda bir fikri zemin oluşturmak için varız. Diğer konularda da görüşlerimizi sizinle paylaşacağız. Bizi izlemeye devam edin. Teşekkür ediyorum.